Belçika'nın başkenti Brüksel'de güvenlik önlemleri üst düzeyde tutulmaya devam ediliyor. Bugün Paris ve Brüksel saldırıları şüphelilerinden Muhammed Abrini ve beraberindeki 6 zanlı hakim karşısına çıkıyor. Savcılar Abrini'nin 22 Mart'taki saldırı günü Brüksel Havaalanı'nda intihar eylemcileriyle birlikte görüntülenen şapkalı adam olduğunu itiraf ettiğini açıklamıştı. Diğer yandan Alman medyası saldırıların baş şüphelisi Salih Abdeslam'ın Brüksel Molenbeek'teki evinde yapılan operasyonlarda bir Alman nükleer araştırma merkezi ile ilgili belgeler bulunduğunu iddia etti. Belçika sınırındaki merkezde nükleer atıklar depolanıyor. Diğer yandan Belçika'da bir televizyon kanalı haber yapmak için arşivlerini tararken Abdeslam'ın Paris saldırılarından 2 ay önce Molenbeek'te çekilmiş görüntülerini buldu. 17 Ağustos tarihli videoda Abdeslam'ın bir pazarda yürüdüğü ve konuştuğu görülüyor.